Türkçe'de sözcük yapısı. Türkçe'de sözcükler yapı bakımından üçe ayrılır. Basit, türemiş ve bileşik olmak üzere. Basit sözcüklerle başlayalım. Yapım eki almamış olan yani kök halinde bulunan sözcüklerdir. Basit sözcükler çekim eki alabilir. Yani biz mesela bir kelimenin basit mi türemiş mi olduğunu aldığı ekle anlayabiliriz. Örneğin kitabını dediğimiz zaman burada kelimenin kökeni aslında kitap kelimesidir. Fakat ı belirtme eki ve iki kere hatta hem ilgi hali eki almış hem de belirtme hali eki almış, iki tane çekim eki almıştır. Biz yine bu kelimeye de basit sözcük diyebiliriz. Çünkü yalnızca çekim eki almış, yapım eki değil. Çantamı dolabın yanına bıraktım. Burada çantamı dolabın yanına bıraktım. Buradaki sözcükler yapım eki almamış hiçbiri. Çanta kelimesi dolap, yan ve bırakmak fiili hepsi de ilk anlamıyla yani ek almamış, anlamı değişikliğine, tür değişikliğine uğramamış haliyle bulunduğu için cümlede biz bunlara basit yapılı diyoruz. Türemiş sözcüklere geçelim. Bunlar da yapım eki alan sözcüklerdir. Yapım eki aldıysa bir sözcük anlamı, anlam bakımından ya da tür bakımından değiştiyse türemiş sözcüktür. Bunlar aldıkları yapım eklerine bağlı olarak farklı türden sözcükler olabiliyor. Örneğin köylüler yaralı hayvanı tedavi etti. Burada köy kelimesine lü eki getirilmiş ve köylü ismine dönüşmüş, anlam değişikliğine uğramış ve türemiştir diyoruz. Yaralı sözcüğü yine yara kelimesine l eki getirilmiş, anlam değişikliğine uğradığı için yine yapım eki aldığı için türemiş sıfattır diyoruz. Bileşik sözcüklerle devam edelim. Farklı iki sözcüğün birleşmesi ya da kaynaşmasıyla oluşan sözcüklerdir. Böylece sözcükler yeni bir anlam ya da görev kazanır. Bunlar değişik şekillerde oluşabiliyor. Birincisi isim tamlaması yoluyla, ikincisi sıfat tamlaması, üçüncüsü iki çekimli fiilin birleşmesiyle ve iyelik ekinin kaynaşmasıyla diyoruz. Ardından bir isimle bir fiilin birleşmesi ve bir isimle bir fiilimsinin birleşmesiyle oluşuyor diyoruz birleşik sözcükler. İsim tamlaması yoluyla birleşene bakalım. Yeryüzünde böyle bir yer yoktur. Burada yeryüzü, ne yüzü? Yeryüzü. Burada belirtisiz bir isim tamlaması var. Yer ve yüz kelimeleri birleşmiş, isim tamlaması olarak birleşik sözcük oluşturmuş. Başucunda bu kitap var. Baş ucu bir belirtisiz isim tamlamasıdır ve birleşerek bileşik sözcük oluşturmuştur. Sıfat tamlaması yoluyla yalın ayak. Nasıl ayak? Yalın ayak. Burada sıfat ve ismin birleşmesiyle yani sıfat tamlamasında tamlayan ve tamlananın birleşmesiyle oluşan sözcük bileşik sözcük oluşturmuş. Yeşilköy'e gideceğim. Yeşilköy. Nasıl köy? Yeşilköy. Burada Bir sıfat var. Sıfat ve isim birlikte sıfat tamlaması oluşturmuşlar ve birleşince de birleşik sözcük halini almış. İki çekimli fiilin birleşmesiyle oldu bittiye getirdi. Oldu ve bitti kelimeleri her ikisi de hikaye zamanıyla yani öğrenilen geçmiş zaman ekleri alarak birleştirilmiş fiillerdir. Oldu ve bitti diyor. Olmak ve bitmek fiillerinin çekimli hallerinin birleşmesiyle oluşmuş. Salondaki çekyatların yerini değiştirdim. Çekyat kelimesi burada emir kipiyle oluşturulmuş. Çek ve yat her ikisi de emir kipiyle çekimlenmiş. Çekmek ve yatmak fiillerinin birleşik haliyle oluşturulmuş bir bileşik sözcüktür. İyelik ekinin kaynaşmasıyla olduğunda ise Adıyaman'a tayini çıkmış, başı boş kalınca. Burada Adıyaman derken ad kelimesinde getirilen ı eki orada bir iyelik eki görevinde. Kimin adı? Onun adı. Burada iyelik ekinin kaynaşmasıyla oluşmuş. Başı boş. Kimin başı? Onun başı. Burada da yine baş kelimesine ı iyelik hali eki gelmiş. Burada da bileşik sözcük oluşturmuş diyoruz. Bir isimle bir fiilin birleşmesi. Gece kondu. Gece isim. Kondu ise fiilin birleşmesi. İkisi yine bileşik sözcük oluşturmuş. Miras yedi. Miras isim, yedi yine çekimli bir fiildir. Bunlar da bileşik sözcük oluşturmuş. Burada da akarsu kelimesine bakalım. Akar ve su kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş. Akar kelimesinin kökü akmak fiilidir. Er ar sıfat fiil ekidir. Akar kelimesi sıfat fiil, su kelimesi ise isimdir. Bu ikisinin birleşimiyle oluşmuş bir bileşik sözcüktür diyoruz. Bileşik sıfatlar. Öncelikle bileşik sıfatların tamamına bileşik sözcük demek yanlış olur. Çünkü bunları sıfat grubunda değerlendirmek gerekiyor. Çünkü her bileşik sözcük bir bileşik sıfat olmak zorunda diye bir şey yoktur. Bileşik bir sözcüğün sıfat görevinde kullanılmasıyla oluşur bileşik sıfatlar. Eş sesli sözcük, kahverengi gömlek, çıt kırıldım çocuk. Burada kahverengi, çıt kırıldım, eş sesli, bunların hepsi bileşik sözcüklerdir. Nasıl sözcük eş sesli, nasıl gömlek kahverengi, nasıl çocuk çıt kırıldım. Bunların hepsi de sıfat görevinde kullanılmış bileşik sözcüklerdir. Sıfat veya isim tamlamasına lı, lık, sız yapım eki getirilerek kurallı bileşik sıfat yapılabilir. Yeşil gözlü çocuk, 3 dönümlük tarla, 5 parasız adam. Burada yeşil göz çocuk diyemiyoruz. Yeşil gözlü çocuk yani l, li, lu, lü eki alıyor. 3 dönümlük tarla, 3 dönüm tarla da denilebilir ama 3 dönümlük şeklinde de kullanılabilir. Lük eki getirilerek kurallı bileşik sıfat şekline getirilebilir. Sıfat tamlamasında isimle sıfat yer değiştirir. İsme iyelik eki eklenerek kurallı bileşik sıfat yapılır. Saçı uzun adam, salonu geniş ev. Bunlar normalde Nedir? Uzun saçlı adamdır. Yani üstte verdiğimiz l ekini alıyor mesela burada. Nasıl adam? Uzun saçlı adam. Fakat sıfat tamlamasında ne oluyor? İsim ve sıfat yer değiştiriyor. Yani saçı uzun şekline getiriliyor. Ve saçı uzun adam diyoruz. I eki burada iyelik eki. İyelik eki eklenerek de kurallı bileşik sıfat yapılıyor. Yani tamlayan ve tamlanan, yani sıfat tamlamalarındaki isim ve sıfatın yer değiştirilmesiyle ve baştaki neye, isme iyelik eki eklenerek kurallı bileşik sıfat oluşturulabilir diyoruz. Bileşik fiiller, iki fiilin veya bir fiilli isim grubuna ait bir sözcüğün birleşerek ya da kaynaşarak oluşturduğu fiillerdir. Bileşik fiiller 3 gruba ayrılır. Birincisi yardımcı fiille yapılan bileşik fiillerdir. Türkçe'de bunlar etmek, olmak, kılmak, buyurmak ve eylemek fiilleridir. Bunlara yardımcı fiiller diyoruz. Bunlar isim soylu bir sözcükle kaynaşarak bileşik fiil oluşturuyor. Mesela terk etmek, fark etmek, niyet etmek, mesela etmek kelimesiyle yazılabilir. Doğum yapmak, burada yazılmamış ama burada da yine bir birleşik fiil var. Kılmak kelimesiyle örneğin namaz kılmak, perişan eylemek, bunlar da yine birleşik yardımcı fiilde yapılan bileşik fiillere örneklerdir. Bu örnekler çoğaltılabilir. Etmek, öznenin yaptığı işi bildirir. Anlam daha çok isim üzerinde yoğunlaşır. Ona yardım ettik. Beni rahatsız etme yardımcı fiille oluşturulan bileşik fiile örnektir. Olmak sözcüğüyle yardımcı olmak, üniversiteli olmak, adam olmak, bunlar da yine yardımcı fiillerle oluşturulan fiillere, sözcüklere örnektir. Ara sıra deniz kenarına indiğim olur cümlesinde burada indiği olmak ifadesi anlamsızdır ve burada olmak fiili yardımcı fiil anlamında değildir. Direkt cümlenin kendi yüklemidir. Baş ana fiilimizdir. Burada yardımcı fiil görevinde kullanılmamıştır. Buna dikkat edelim. Not: Etmek ve olmak fiilleri bazen kendi anlamlarında veya başka anlamda kullanılabilir. Ne ettiyse kendine etti. Burada yine ana fiilimiz, yani yüklem görevinde. Meyveler daha olmamış, olan oldu artık, geç oldu, gideceğim, bu yemek güzel olmuş. Buralarda oldu kelimesi yardımcı fiil görevinde değildir. Dikkat edilmesi gereken bir noktadır diyoruz. Kılmak, eylemek, buyurmak fiilleri pek kullanılmasa da yardımcı fiil olarak değerlendirilirler. Örneğin emir buyurmak, etkili kılmak ve sabreylemek gibi. Notu okuyalım. Yardımcı eylemle kurulan bileşik fiil ayrı yazılır. Ancak herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesi olmuşsa isimle yardımcı eylem bitişik yazılır. Burası çok dikkat edilmesi gereken bir nokta. Genelde yazım yanlışlarıyla, yazım hatalarıyla ilgili Buralara dikkat çekiliyor. Örneğin sabreylemek nedir? Sabır eylemektir. Fakat bu ikisi birleştiğinde ı ünlü düşmesi yaşıyor ve sabreylemek oluyor. Bu nedenle her ikisi birleşik yazılıyor. Mesela hapsolmak, kaybolmak. Kayıp olmak kelimesi normalde ayrı yazılıyor gibi görünüyor. Fakat birleştiğinde ı harfi düştüğü için, yani bir ses olayı olduğu için kaybolmak şeklinde birleşik şekilde yazılmaktadır. Kurallı birleşik fiillere geçelim. İlki yardımcı fiille oluşturulan birleşik fiillerdi. Kurallı birleşik fiiller de iki tane fiilden oluşuyor ve daima bitişik yazılıyorlar. Buraya dikkat edelim. Ve kendi içlerinde dörde ayrılıyorlar. Birincisi yeterlik fiili. Yeterlik fiili ebilmek, abilmek, yani yeterlilik fiili, yeterlik anlamında gücü yetmek anlamı veriliyor ve e, a, ebilmek, abilmek şeklinde kullanılıyor. Örneğin akşama gelebilirim, bunu sen de yapabilirsin. Bunlar hep kurallı bileşik fiillerdir. Yeterlik fiiline örnektir. Bunun olumsuz hali de vardır. Gelmeyebilirim, gelemem şeklinde. Burada olumsuzuna dikkat edilmeli ve olumsuz halinin de yine birleşik fiil olduğunu unutmamalıyız. Devam edelim. Tezlik fiili, bu da çabukluk anlamı katıyor cümleye. I, I, U, Ü vermek şeklinde yapı vermek, alıvermek, gidivermek, gelivermek şeklinde çabuk, hızlı, yani tez bir şekilde yapılması gerektiği anlamında kullanılıyor. Bunları ona götürüver, bunları da almayı ver, oraya gitmeyi ver şeklinde olumsuz da olabilir. Sürerlik fiili devamlılık anlamı verir. E kalmak, e durmak, e gelmek, baka kaldı. Burada yani baka kaldı anlamında sürekli bakmak durumunda anlamı katmış cümleye. Sen yapa dur ben gelirim. Yani sen yapmaya devam et, yapıyor ol, yapıyor durumda ol o işi. Burada bir sürerlilik anlamı, devamlılık anlamı katıyor. Yapa dur şeklinde yardımcı fiil değil pardon, kurallı birleşik fiil şeklinde yazılabiliyor. Alışılagelen şeylerdir bunlar. Bu fiilin olumsuzu yoktur. Alışılmak fiili normalde köküdür. Alışılagelen şeklinde sürerlik fiiline dönüştürülebilir. Fakat bunun olumsuzu yoktur. Alışılagelmeyen şeklinde yazılamaz. Burada nasıl şeylerdir? Alışılagelen şeylerdir. Sıfat görevinde kullanılmış. Bunun olumsuzu yapılamaz. Yaklaşma fiili az kalsın olacaktı anlamı veriyor. E yazmak şeklinde. Suya yanlış atlayınca boğula yazdım. Günlük hayatta çok fazla kullanılmasa da bunların hepsi az kalsın olacaktı anlamı veriyor. Yani birkaç saniye aralıkla o iş olacaktı. Yani düşe yazacaktım. Biraz daha tutmasaydın düşe yazacaktım. Yani düşecektim anlamında. Bu fiilin olumsuzu yoktur. Üçüncü kurallı birleşik fiilimiz anlamca kaynaşmış bileşik fiillerdir.
Üçüncü bileşik fiilimiz daha doğrusu anlamca kaynaşmış bileşik fiillerdir. Bu fiillerde belli kural ya da fiil yoktur. Genellikle deyimlerden oluşurlar ve deyimlerle kalıplaştıkları için eylem özelliği gösteriyorlar ve bileşik fiil kabul ediliyorlar. Sevincinden havalara uçacaktı. Havalara uçmak anlamca kaynaşmıştır. Biz bu fiillere zaten deyimlerde diyebiliriz kısaca. Kulağına küpe olsun. Küpe olmak. Sınav için büromuza başvurmalısınız. Başvurmakta ikisi birleşerek oluşmuş. Baş ve vurmak kelimelerinin birleşerek anlamca kaynaşarak oluşturduğu bir bileşik fiile örnektir.